Airbus A üç yüz seksen durdurulamaz olmak için tasarlanmıştı. Dünyanın en büyük yolcu uçağı. En yoğun gökyüzleri için inşa edilmiş çift katlı bir dev. Airbus'un aklında mükemmel bir müşteri vardı: Japan Airlines. Her saat başı iç hat uçuşları yapıyordu. Tokyo'nun slot açısından kısıtlı havaalanlarına hakimdi ve en büyük rakibi A N A, A üç yüz seksen satın almaya hazırlanıyordu. Yine de Japan Airlines tek bir tane bile sipariş vermedi. Ne kaplumbağa temalı bayrak gemileri, ne gösterişli süper jumbolar. Sadece sessizlik. Kağıt üzerinde bu bir tereddüt gibi görünüyordu. Gerçekte ise havacılık tarihinin en disiplinli kararlarından biriydi. Peki herkesin onlar için tasarlandığını düşündüğü bu uçağı Japan Airlines neden reddetti? Ve bu karar bir havayolunun iflas sonrası acımasız ekonomisi hakkında neyi ortaya çıkarıyor? Bunu anlamak için önce şunu bilmek gerekiyor. Tokyo'nun iki havaalanı var: Haneda ve Narita. Asya'nın en yoğunlarından ikisi. Birlikte son yıllarda yılda yüz milyondan fazla yolcu işliyorlar. A B D, Avrupa ve Asya'ya dev uluslararası akışlarla. Ama Japonya'yı benzersiz kılan şey şu: İç hat pazarı tamamen çılgın. Tokyo, Osaka gibi hatlar yılda on milyon yolcu taşıyor. Bu günde yirmi yedi bin kişi demek. Airbus A üç yüz elliler ve dört yüzden fazla yolcu taşıyan Boeing yetmiş yedi yedi Y'ler her saat başı dolu şekilde uçuyor. Kapıdan kapıya bir saatlik uçuş, ardından hızlı bir dönüş ve tekrar. Japon iş insanları kalkış esnekliği ve dakiklik için premium ücret ödüyor. Tatil amaçlı yolcular düşük maliyet için yüksek yoğunluklu kabinleri kabul ediyor. J A L ve A N A bu altın madeni pastasını paylaşıyor. Eğer iç hatlarda her saat beş yüzden fazla kişiyi bir Boeing yetmiş yediye doldurabiliyorsan, uluslararası bir A üç yüz seksene beş yüz elli kişi doldurmak mantıklı olmalı. Airbus da tam olarak böyle düşündü ama tamamen yanlıştı. Airbus'un J A L'a tarihin en bariz teklifini yaptığını sandığı dönem iki binlerin ortası. Airbus, A üç yüz sekseni her büyük havayoluna satmak için küresel bir kampanya yürütüyordu. Singapore Airlines, Emirates, British Airways, Lufthansa ve diğerleri. Satış ekibi, hub ekonomisi, slot kullanımı ve yolcu çekiciliği üzerine güçlü sunumlar hazırlıyordu. J A L için sundukları teklif ise muhtemelen havacılık tarihinin en bariz sunumuydu. Slot kısıtlarınız var. Haneda ve Narita tamamen dolu.
Yolcu yoğunluğunuz çok yüksek. Zaten beş yüz artı koltuklu iç hat uçakları işletiyorsunuz. Uluslararası rotalarınız mükemmel A üç yüz seksen hatları. Tokyo, New York, Los Angeles, Londra, Paris. Sunum muhtemelen kusursuzdu. Airbus, J A L'ın ağını, yolcu trendlerini ve slot sınırlamalarını çok iyi biliyordu. Kağıt üzerinde J A L, ideal A üç yüz seksen müşterisiydi. Singapore Airlines ve Emirates teslimat slotları için yarışıyor, dev siparişler veriyordu. British Airways bile sipariş vermişti. Daha küçük havayolları bile prestije kapılıp etkileniyordu. Bu sırada J A L teklifi değerlendirip iki bin yedide reddetti. Gerekçe olarak Airbus'un yaşadığı üretim gecikmelerini sundu. Ama bu sadece nazik bir açıklama değildi. Dünya dört motorlu, gösterişli uçaklara kapılırken J A L ise tam tersi yöne gidiyordu. Red cevabından sonra uzun vadeli bir stratejiye odaklandı. İki motorlu hakimiyet. Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R uzun menzilli amiral gemisi oldu. Ardından iki bin on üçte A üç yüz elli dokuz yüz ve A üç yüz elli bin ve yüz için büyük siparişler verdi. Bunlar eski yedi yüz yetmiş yedi iki yüz ve yedi yüz yetmiş yedi üç yüzlerin yerini alacaktı. Bu rastgele uçak alışverişi değildi. Bu sistematik filo planlamasıydı. Stratejinin sadeliği ise inanılmazdı. Tek bir dev A üç yüz seksen uçuşu yerine daha küçük ama daha verimli uçaklarla günde birden çok sefer sunmak. Örneğin Tokyo-Los Angeles bir A üç yüz seksen yerine üç tane yedi yüz yetmiş yedi seferi. Tokyo-Londra bir yerine birden fazla A üç yüz elli seferi. Bu sayede iş insanları gerçek zaman esnekliği kazanıyor, sabah, öğlen, akşam farklı kalkış alternatifleri olur. Bir uçuşu kaçırırsan ertesi gün beklemek zorunda kalmazsın. J A L'ın nakit kasası olan iş seyahatleri bu modele bayılıyordu. iki bin on J A L iflası, her şeyi değiştiren şok. iki bin onda J A L, havacılık tarihinin en büyüklerinden biri olan iflas koruma başvurusunda bulundu. yirmi beş milyar dolar borç. Bu ani olmadı. Yıllardır siyasi sebeplerle açılan, zarar eden hatlar ve şişkin maliyetlerle kan kaybediyordu. Eski J A L bir devlet dairesi gibi işletiliyordu. Siyasetçilerin istediği için açılan hatlar, tören için alınan uçaklar, tasarruf yapılamayan maliyetler. Yapılan yeniden yapılanma acımasız ama dönüştürücüydü. on altı bin çalışan çıkarıldı. Karlı olmayan onlarca hat kapatıldı. En önemli kural getirildi: finansal disiplin. Yeni J A L kendisine şunu öğretti. Havayolları gösterişli ama zarar eden değil, sıkıcı ama disiplinli ve karlı olduğunda hayatta kalır. Bu kültürel değişim A üç yüz sekseni tekrar gündeme almayı bile imkansız hale getirdi. Peki ama J A L iç hatlarda zaten beş yüz koltuklu uçak uçurmuyor mu?
Evet, uçuruyor ama durum tamamen farklı. İç hat uçuşları iki saatten kısa, ışık hızında dönüş süresi, tamamen yerleşik bir yolcu düzeni. Japon yolcular düzeni bildiği için ultra hızlı boarding. Havalimanları yoğun iç hat akışına göre tasarlanmış. Hepsi öngörülebilir, düzenli, sürekli dolu. Ama uluslararası uçuşlar çok daha uzun boarding, karmaşık bagaj ve gümrük süreçleri, farklı ülkelerden yolcular, dalgalanan talep, çok daha yüksek operasyonel karmaşa. Tokyo-Osaka her zaman full ama Tokyo-Paris değil. A üç yüz seksenin uluslararası operasyonu, iç hatlarda kullanılan yedi yüz yetmiş yedi modelinin verimliliğini asla kopyalayamazdı. ANA'nın yaptığı hata, Kaplumbağa A üç yüz seksen kabusu. Rakip ANA, iki bin on altıda yalnızca üç adet A üç yüz seksen sipariş etti. Sadece bir hat için, Tokyo-Honolulu. Uçaklar turistik konsepte göre düzenlendi, beş yüz yirmi koltuk. Kaplumbağa boyamasıyla Instagram'da patladı. Ama tek rota eşittir tek pazar. Talep düşünce eşittir zarar. Pandemi gelince eşittir tam bir felaket. Uçaklar yerde çürüdü. Başka hiçbir hatta kullanılamadı. Konfigürasyon iş yolcusu için uygun değildi. Gereken altyapı tüm havalimanlarında yoktu. jal tarafı ise bunları izleyip risk analizini doğrulamış oldu.
ANA'nın sadece üç A üç yüz sekseni bile ayrı pilot eğitim programı, ayrı yedek parça havuzu, ayrı bakım prosedürleri, ayrı ekipman ve araç gereç, ayrı kabin eğitimi demekti. Bunların hepsi milyonlarca dolar sabit maliyet. jal ise tüm filosunu ortaklık ve maliyet minimizasyonu üzerine kuruyordu. yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R A, üç yüz elli dokuz yüz A üç yüz elli, bin A üç yüz elli, bin. Pilotlar arası geçiş kolay, bakım ortak, yedek parça ortak, eğitim ortak. Bu J A L'ın gizli silahıydı. Slot kısıtı var. O zaman büyük uçak kullanmak mantıklı değil mi? Hayır. jal tam tersini kanıtladı. Slot kısıtı olan bir havalimanında iki strateji vardır. Tek büyük dev uçak, birden fazla daha küçük uçak. jal ikinciyi seçti. Çünkü gelir daha yüksek. Neden? Bir iş insanı sabah toplantısı için sabah uçmak isteyebilir. Tüm günü Tokyo'da geçirmek için öğleden sonra uçmak isteyebilir. Ekonomik nedenle akşam uçmak isteyebilir. Tek A üç yüz seksen uçuşu tüm bu esnekliği yok eder. Bir uçuşu kaçırırsan tüm plan çöker. Ama günde iki ila üç A üç yüz elli veya yedi yüz yetmiş yedi olunca seçenekler çok.
Ayrıca J A L, Oneworld ve American Airlines ortaklığıyla mükemmel bağlantılar kurdu. Farklı saatlerdeki uçuşlar A, B, D iç hatlarına kusursuz aktarmalar sağladı. Böylece hem premium yolcu hem transfer yolcusu maksimize edildi. A üç yüz seksen bir dönem statü sembolü olmuştu. Havayolları pazarlama uğruna zarar eden mega uçaklara para döküyordu. J A L buna hiç bulaşmadı. iki bin on sonrası felsefesi şuydu: marka şov değil, karlılık kazanır. Popülerlik için uçak alınmadı. Gösterişli filolar yerine ekonomik filolar seçildi. Uçak kararları tamamen matematikle verildi. Ve J A L bugün hala bunun meyvesini topluyor. Sonuç, J A L A üç yüz sekseni neden reddetti? Çünkü ihtiyacı yoktu. A üç yüz seksen filo esnekliği testini geçemedi. Karlılık testini geçemedi. Slot stratejisi testini geçemedi. Maliyet disiplini testini geçemedi. Eğer alsaydı eski J A L'ın hatalarına dönüş demekti. J A L'ın cevabı çok netti. A üç yüz seksen şöyle bir sorun değil, bizim için bir gereksizlik. Gösterişli uçakları değil, akıllı stratejiyi seçtiler. Ve bu sayede dünyanın en büyük jetinin tuzaklarından tamamen kurtuldular. Bazen en stratejik karar manşetlere çıkmaz. Ama hava yolunu onlarca yıl karlı ve sağlıklı tutar.